Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Minecraft P E'den Survivor Games oynuyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben şifremi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şu meşhur Twitch T R benim. <laughs> Şimdi sabahleyin yeni uyandım ya. Sesim birazcık kartlı. Bu kadar beceriksiz bir şey kim yapabilir ki? Çok da istiyorum ama. <clears throat> Evet arkadaşlar işte yeni bir kanal kuracağım ben. Herkes zaten kanal kurmaktan bahsediyor. Ben de bir kurayım dedim. Ben... Evet arkadaşlar oyun başladı. Ben yeni geç kaldım ya. Olsun olsun, güzel itemler aldık. En azından birkaç bir şey. İyi, bu varsa buna gerek yok. Aha, abim var oyunda.
Ha, İbrahim neredesin sen şimdi? İbrahim. Ha, neredesin? Ha, ne diyeceğim ya, bu etrafta buldun biliyor musun?
Bu arada söyleyeyim şey, hay benim abim kendisi dursun ki ama duyardı.
Hayır, nerede? Gel gel sen olmuyor değil mi?
Benimkisi Tuğba Deniz.
İbrahim biraz köylü gibi o ya.
İşte böyle.
Biraz köylü gibi duruyor diyor.
<laughs> İçeride de annem bağırıyor ne diyeyim diye.
O verdiklerimiz ya. Bu, buldum bir tane.
Allah'ım yarabbim. Öleceğim. Kill me no. <laughs> Öldürdü şerefsiz.
Ya.
Normalde küfreden biri değilim. Ama etmek zorunda kalıyorum.
Bir daha bu odaya girme. Çık. Çık diyorum sana.
Arkadaşlar ben bir çıkıp gireyim mi? Gireyim gireyim. Bekleyin siz. Şimdi ben bir ile gireyim. Şuradan duracağım hemen. Size arkadaşlar.
Lan bir şey yazılmıyor ki. Lan. Yazılmıyor arkadaşlar, ben bir tekrar. Neyse arkadaşlar, bu seferlik yazılmıyor. Ne yapacağız? Oyuna girelim değil mi? En mantıklısı. Yo, belki de robota sohbet de kapalıdır. Hani yeni sürüm geldi ya. Şu açlıkları da bir işe yaramıyor ya. Eski şeyi istiyoruz. Yani ne diyeyim. Ee, bu kadar arkadaşlar herhalde. Son bir şey daha atacağım. Ee, o el. <laughs> Neyse arkadaşlar. Genellikle çok ince sesliyimdir ama sabahleyin abim geldi benim kulağımın dibine bir bağırdı ya. Bağırmaz olaydı keşke. Öldüm öldüm. Ay ya. Ne diyeyim? Kanalımın ismi aslında daha çok karar vermedim. Oldu.
<laughs> Ben yetişmeliyim, ilk ben yetişmeliyim. Ama tövbe yarabbim. İnsan dedirtecek laf bırakmıyorlar. Yani ne yapacağız? <clears throat> Ne yapacaksın yani? Bu da bir oyun biçimi. Ayberk, gel. Aslında değilim diyecektim. O Mehmet nereden geldi? Öldürecek mi beni? Sırf sevgili olmadığımız için öldürecek. Ne yapayım yani? Ne yapayım? Ötekileri mi aldatayım? Ne yapayım? Ama maalesef yok, yok. Ben öyle bir şey yani derse teslim. Şu itemları. Bu arada leather set challenge yapacağım. Şunu çıkartayım. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Of, çok vuruyorsun. Yarım kalbe çok vuruyorsun diyorum. Çok mantıklıyım. Maalesef. Videodayım bu arada. Kimse de takmıyor beni. Yok ya, artık gelmeyeceğim. Leather set belki yaparım. Pantolon bulursam yapacağım yani. Arkadaşlar ilerleyen bir bölümde F P challenge yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu maraton gibi oldu birazcık. Değil mi? Değil mi ya? Hmm. Oh chest. Oh yeah baby. Arkadaşlar Leather set challenge'ımız burada sonlanıyor. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Güzel bir setimiz oldu bu arada. Çubuk bulsak ne mutlu bize. Iron kılıç yaparız. Ama ortada da şimdi adamlar bekliyor. Hiç uğraşamayacağım.
<laughs> Ya ne kadar da şeyim ya. Acaba hup yazarsak ne olur? Hayatımda hep oyundayken hup yazmayı dilemiştim. Yazayım mı? Siz bilirsiniz. Yazayım mı? Yazıyorum. Yazıyorum. Çok mantıksız oldu ama. Yazıyorum. Aa! Ne biçim bir sesti ya o.